Koşturmaca.
Bayramlıklarını giymiş bir şekilde bir o yana bir bu yana. Anne sen ne zaman üstünü giyeceksin? Ne hissediyorsunuz bir oğlan anası olaraktan? Altı kız vermenin ardından hangisi daha telaşlı oluyormuş?
Çok heyecanlıyım. İkisi de aynı telaşları. Telaşları fark etmiyor ama çok heyecanlıyım.
Ha, aynı. Peki hadi bakalım. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Amin, amin. Çok sevinçliyim, çok heyecanlıyım.
Hmm, hmm, hmm. E tabi ne diyecek? Ne diyecek? Başıma iş alıyorum diyecek hali yok.
Başka ne bekle ne diyecektim ki?
Yani.
Her şeyde bir fırsat olur.
<laughs> Ağzımı bile açmadım.
Her şeyde.
Ağzımı bile aç.
Ağzını açmadın, zaten ima
Ay buraya ne yaptılar?
Mimik, mimiklerim zaten yetti.
ediyorsun sağ ol. Yani.
Yok yok şey durmuyor.
Görümceye göz değdi. Bakın kadın nasıl güzel hazır. Görümce işte göz değdi bak. Çamaşır suyu sen. Benim ama biliyorsunuz ki Selma Alam takıntılı bir kadın. Titiz bir kadın. Öyle her şeye çamaşır suyu koyan bir kadın. Bak Seda'nın üstü.
Evet çok güzel çok net. Aa ne oldu?
Çamaşır suyu oldu.
Sen yaptın.
Selma Alam her şeye çamaşır suyu koyuyor, o yüzden oldu. Ailecek çamaşır suyu bağımlısıyız diyorum, inanmıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz görümceliğinizin ilk günü için?
Aa çok mutluyum. Çok heyecanlı ve çok mutluyum. İlk defa görümcü olacağım. Bir daha da olmayacağım zaten.
<laughs> İçinizdeki o hissiyat kabardı mesela, damarlarınızda yüklendi mi görümcelik?
Hayır ya, o benim kardeşim.
Ay işte gerçek bir görümce.
Evet, hayır.
İşte gerçek bir görümce.
Hayır ya. Bir şey diyeceğim.
Unutmayın ki bir görümce asla ben görümceyim demez.
Hayır.
Her zaman ne der? O benim kardeşim.
Evet, gerçekten.
En kötü kaynana hep ne der? O benim kızım.
Gerçekten Beyza benim kardeşim. Evet canım, ben çok seviyorum.
Biliyor musun? Rahşan Ecevit de benim halamdı.
Hayır ama ben
<laughs> Bu arada kızlar inanılmaz döktürmüşler. Bakmayın bana tavuklu pilav yapmadılar ama gelinleri için yapmadıkları kalmamış. Sarmalar, börekler içeride, Arnavut tatlıları yarısı bile değil, şu an mutfak tıka basa.
Bu sadece yarısı bile değil.
Eh tabi. Tabi o gelinleri, o gelinleri.
Nankörsün sen, nankör.
Ama ben Allah'tan dilerim, bana bir tavuklu pilav yapmadılar.
Sen nankörsün. Ne istedin de, ne istedin de yapmadın.
Tavuklu pilav! Ha, bana tavuklu pilav yapmadılar ama burayı döşetmişler.
Ya bir şey değil mi? Tavuklu pilav ben zaten hiç hayatımda evde tavuk bile yapmadım.
Büşra bu arada tavuk yemiyor zaten.
Evet.
Zaten ağzının tadını bilsen burnun suyunu yersin.
Daha benim evimde, daha benim evimde bir kere bile tavuk pişmedi.
Bu kurban eti de yemiyor. Kurbanın etlerini gidip biz onda yiyoruz yengemle. He tatlım?
İstediğin tavuklu pilav olsun aşkım, gel ben.